Evet, şimdi e, patates böreği yapacağım Allah nasip ederse. Şimdi Bismillah diyelim, başlayalım. Bunları sigara böreği saracağım, yani patatesli. Ispanak karışım. Şekil. Uçlarını ıslatıp kapatıyoruz. Evet, sigara böreklerimizi sardık. Şimdi tepsi saracağım. Tepsiye koyacağım yani pişirmek için böreklerimizi. Yine iki poşet daha sardım. Allah yemek nasip etsin ya. Böyle uğraşıyoruz da sonrası rahat oluyor. Zaten bir taraftan patatesli, bir taraftan da e, peynirli, ıspanaklı karışık yapıyorum yani. Şimdi bunları şu şekil kenara koyayım ben. Dolaba koyacağım onları çünkü.
Evet. Böreğimi de tam zamanında içine yumurta kırdım tabii ki, yoğurt falan yağısı var. Böreklerimi bitirdim ezana kadar. Çok şükür elhamdülillah. Rabbim olmayanlara da versin. Yavrularımın evini de bereketlendirsin. Bol bol şöyle dökelim. Her tarafına. Evet. Bunu da bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Doğru. Mutfağa gidip fırınımıza böreklerimizi veriyoruz.
Evet, böreklerimiz pişti. Nar gibi. Yumuşacık pamuk gibi. Harika oldular. Bugün gerçekten yoruldum diyebilirim. Böreklerimi yaptım. Sar, sarma olarak yaptım. Bununla da akşama çay ya da ayran yaparlar nasıl istiyorlarsa, ama ben bugün gerçekten hastalandım. Sofra bezine düşmüş, saralım şöyle güzelce mi? Gerçekten hastalandım. Bilmiyorum, başım dönüyor zaten. İşimi bitirdim. Makineme çamaşırlarımı attım. Bulaşıklarımı yıkadım, kaldırdım. Ama sanki kalbim çarpıyor böyle. Tansiyonum yükseldi herhalde. Düştü mü yükseldi mi bilmiyorum ama başım dönüyor. Gerçekten rahatsızlandım. Elim ayağım titriyor sanki böyle. Eh, yaptım bizimkiler. Akşam onların şeylerini hazırladım. O yüzden Allah'a emanet olun. Hoş kalın, sevgiyle kalın. Ramazan'a hep hazırlık yapıyoruz, sardık börekler ama yemek nasip olacak mı bilmiyorum. Ben yemezsem de çoluk çocuk yer. Hadi Allah'a emanet olun. Hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Hele bu sıralar hiç hissetmiyorum. Çok vücudum kırgın, bitkin hissediyorum. Eğer bu şekil olursa bilmiyorum. Oruç hep niyet ediyorsa Rabbim bilir tabii ki. Tutabilir miyim bilmiyorum artık ama Rabbim sabırlık, kolaylık versin inşallah. Allah'a emanet olun.